Sokup çekme.
Çek bakayım balıklar Yusuf nasılmış? Alabalıklar getirmişsiniz ha, bunlar çok daha taze duruyor ya. Yeni ürün bunlar değil mi? Yeni mahsul yani.
<laughs> Yeni hasat hocam.
Vallahi ışıl ışıl bahardan dolayı mı nedir bu? Çok güzel duruyor. Ne kadar kilo, ne kadardı ya?
Kilosu 250 lira hocam.
250 lira. Evlere kadar da getiriyorsun her gün.
Tabii ki evlere kadar da hizmet veriyoruz. Doğanbeyli'deki yerimizden gelip almak isteyen oradan alabiliyor.
Hı hı.
Gün içerisinde sipariş verip evlerde Tufan, tabii ki siparişlerimiz Tufanbeyli için geçerli hocam.
Ha, Tufanbeyli değil mi?
Evet. Tufanbeyli için geçerli.
Veya güzergahtaki köylere de geçin.
Güzergahtaki köylerde tabii ki kabul ediyoruz. Onlar da kabul ediyoruz.
Ha, numara neredeydi hani, numarayı göremiyorum.
Numaramızı şu anda sözlü olarak söyleyebiliriz hocam.
Tamam, alalım.
Numaramız 0539 888 57 07 numaralı telefondan bize her zamanki gibi ulaşıp siparişlerinizi verebilirsiniz.
Taze taze gelecek günlük.
Taze taze, akşam yıkanmış ve temizlenmiş olarak evinize teslim edebiliriz.
O gün afiyetle yerler tertemiz taze alabalık.
Aynen. Akşam yemeği için tabii gün içerisinde erken saatlerde istemeyelim. Siparişlerimizi önceden verelim, akşama teslim alalım.
Elinize sağlık bak.
Teşekkür ediyorum hocam.